Evet arkadaşlar, şimdi sizlere peygamber dualarından bahsedeceğiz. Ee, şimdi önce e, önce duayı okuyup sonra da anlamını okuyacağım. Sonra da soruyu sorup cevabını söyleyeceğim. Dua: Rabbena zalemna enfusena vel lem teğfir lena lenekunenne minel hasirin. Anlamı: Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Ee, soru: bu duayı kimler yapmıştır? Cevap: Hazreti Adem ve Hazreti Ali'nin duasıdır. Ee, burada bunlar bu duayı e, yap onlar e, bu duayı yaptıkları yaptılar çünkü e, ce, e, onlar, şeytan onları e, kandırıp o Allah'ın yasakladığı ağaçtan ağaçtaki meyveleri yemişlerdi. O yüzden dünyaya gelmişlerdi. Sonra da bu duayı yaptılar. Allah onları şey yap diye. Şimdi e, bir de arkadaşlar bu Araf suresi yirmi üçüncü ayette. Şimdi İsra suresi sekseninci ayete bakalım. Dua: Rabbi edhilni mudhale sid sıd vehricni muhraces ed ve hallu immulekenneke sultane sira. Anlamı: Rabbim, gireceğim yere dürüstlükle girmemi sağla. Çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet kuvvet ver. Ee, soru: bu duayı kim yapmıştır? Cevap: Peygamber Efendimiz sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem yapmıştır. Şimdi Enbiya suresi seksen üçüncü ayete bakalım.
Enni messeniye zuru ve ente erhamur rahimine. Anlamı başına başına bu dert gel başıma bu dert geldi. Sen merhametlisin. En merhamet sen en, en merhamet en merhametlilerin sen en merhametlilerin en merhametlisin. Soru, e, bu duayı kim ve niye yapmıştır? E, cevap, bu duayı Hazreti Eyüp e, yapmıştır. Bunu e, hastalan e, hastalanmış e, ve tövbe etmemiş ama Allah'ı e, zikredemeyince de bu duayı yapmış. E, şimdi Taha suresi yirmi beş ve yirmi sekizinci ayetlere bakalım. Şimdi duayı okuyorum. Rabbi şrahli sadri ve yessir ve yessir li emri vehlul qad milli milli seni yefkahu kavli kavli. E, anlamı Rabbim gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Bu su, şimdi soru, bu duayı hangi peygamber yapmıştır? Arkadaşlar bu duayı e, Hazreti Musa yapmıştır. Evet, şimdi İbrahim suresi kırkıncı ayetten ayet okuyorum. Rabbi Rabbic'alni muqimes salati ve min zürriyena ve teqam ve teqabbel duai. Anlamı Rabbim beni namaza devam eden bir kimseyle, soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz duamı kabul eyle. Soru, bu duayı hangi peygamber yapmıştır? Cevap Hazreti İbrahim yapmıştır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.